Merhaba, ben Esmanur. Bugün anksiyetenin en önemli altı özelliğinden bahsedeceğim. Çünkü bir konuyu bilirsek, e, onun sınırlarını, e, bize neler yapabileceğini bilirsek baş etmemiz daha kolay olur. Bu yüzden şu anksiyeteyi iyice bir anlayalım istiyorum. Bunun ilk adımı bir genel özelliklere bakalım. Anksiyetenin önemli özelliklerinden ilki belirsizlik. Anksiyete her zaman gelecekteki bir felaket ya da istenmeyen bir sonuçla ilgilidir. Ya olursa hastalığı da diyebiliriz. Anksiyetenin diğer bir özelliği kontrol edilemezlik. Boş ve üzücü olduğunu bilseniz bile endişelenmeye devam edersiniz. Bazen mantıklı açıklamalar, ikna olma, kanıt bulma işe yaramayabilir. Anksiyetenin bir diğer özelliği tehdide odaklanma. Kaygılı insanlar kötümser olma eğilimindedir. Zihinleri tehlikeli ve adaletsiz bir dünyaya olan inancı kanıtlayan şeyleri fark etme eğilimindedir. Anksiyetenin bir diğer özelliği işe yaramayan stratejiler kullanma. Güvence arama, kaçınma, sıkıcı öz eleştiri, onay arama gibi stratejilere sık sık başvurulur. Kaygının verdiği rahatsızlığı ortadan kaldırmaya yönelik bu davranışlar durumu daha da kötüleştirir. Anksiyetenin önemli bir özelliği de anksiyetenin yararlı olduğuna inanma. Sürekli kaygı yaşayan insanların çoğu kaygının bir şeyleri önemseme ve kendilerini korumanın bir yolu olduğunu düşünür. Bir şeyi hem önemseyip hem ondan vazgeçmek zordur. Faydalı bulduğumuz bir şeyi yapmaya devam ederiz. Bu da anksiyete ile ilgili bazen doğru uygulamaları bilse bile, doğru bilgilere kişi ulaşsa bile hayatına katamamasının önemli bir sebebi de aslında kaygılanmaktan kurtulmayı çok faydalı bulmayabilir. Anksiyetenin en önemli özelliklerinden sonuncusu başarısız problem çözme. Çünkü tehdidin derecesi abartılır, problem çözme becerilerine güven azalır ve çözüm konusunda karamsarlık vardır. Saydığım bu altı özelliğin hepsi bir arada görülebilir. Biri, birkaçı da gözükebilir. Anksiyeteniz alevlendiğinde ya bu özelliklere uyup alevi körükleyebilirsiniz ya da hayatınıza devam ederken anksiyetenizin kendi düzeninde azalmasını izleyebilirsiniz. Bazen her şeyin olmasına izin vermek en verimli stratejidir. Çünkü durumu iyileştirmeye yönelik, kaygıyı ortadan kaldırmaya yönelik, hemen iyi hissetmeye yönelik ya da kendinizi e, güvende hissetmeye yönelik alelacele, çaresizce aldığınız kararlar ve yaptığınız eylemler durumu daha da zorlaştırabilir. Anksiyetenin e, hissettirdikleri rahatsız edici ama buna uymak zorunda değilsiniz. Anksiyete hissettikten sonra yapabileceklerinize siz karar verirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.